Acil ambulans ara. Çok kötüyüm.
Ne oldu baba?
Ayaklarım çok üşüyor.
Pencereyi açık bırakmışsın.
He? Ateşim var. Başım yanıyor. Ara şu ambulansı.
Başında soba yanıyor baba, ondan olabilir mi?
He? Bir şeyim yok mu yani?
Yok tabi. Hasta olmak için can atıyorsun.
Murat! Yetiş Murat!
Ne oldu yine baba?
Bu sefer kesin benim olmuşum.
Kesin mi? Nereden biliyorsun?
Lavaboya bak. Öksürdüm. Hep kan oldu.
Ya ben sakalı düzeltirken kendimi kestim. Yıkamayı unuttum.
Allah Allah. Ben verem değil miyim şimdi?
Değilsin tabi baba, kalk yerden.
La Arif, ne yapıyorsun?
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Ramazan yaramamış sana, kilo mu aldın sen?
Almış mıyım ya?
Almış gibisin.
Obezite hastalığına yakalandım desene.
La o kadar da değil la.
Hareket edemiyorum. Beni çok acil ağır yaşamlar programına kaydedin.
La sen çok kalın giymişsin oğlum. Ondan kilolu görünüyorsun.
Kilo almamış mıyım?
Almamışsın tabi. Bu kadar kalın giyinilir mi?
Neyse hadi bana müsaade.
Hadi görüşürüz.
Arif abi, sanki senin yüzün sararmış.
He? Ben biliyordum sarılık hastası olduğumu.
Ya bırak adamla uğraşmayı.
Neşesini alıyorum ya.
İçeri havasız, biraz camı açar mısınız?
Neresi havasız dayı? Sen bir doktora görün bence, nefes darlığı olabilir.
Oksijen maskesi verin. Nefes alamıyorum.
Kaptan ambulansı ara hemen.
Hemen arıyorum.
Ha gene mi bu? Arkadaşlar ihbar asılsız.
Ya neresi asılsız ya, görmüyor musun adamı?
Birader bu adam günde 100 kere arıyor bizi. Gidiyoruz bakıyoruz hiçbir şey yok.
Nasıl ya?
Hastalık hastası bu. Çok ciddiye alma.
Pardon, bir anketimiz var. Katılmak ister misiniz?
Tabii.
Sigara kullanıyor musunuz?
Evet.
Her yıl 200 bin kişi sigara yüzünden kansere yakalanıyor. Gelin sigarayı bırakalım. Nereye gitti lan bu?
Buradayım.
Yerde ne işin var lan? Gel hadi sigarayı bırakalım.
Artık çok geç.
Ne için geç?
Kanser bütün vücudu ele geçirdi.
Lan ben sadece anket yapıyorum. Dur ölme. Ulan bu ihale benim üstüme kalacak.
Aa, babam yine evde yatıyor. Bu sefer ne oldu acaba? Baba ne oldu?
<laughs> Sigaradan kanser olmuşum.
Baba sen sigara içmiyor ki.
Pasif içicilik diye bir şey var. Duymadın mı?
Ya kalk hadi baba ya, kendini deli gibi yaptın.
Getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balınan helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz, balınan helva yeriz.